Herkese tekrardan merhaba. Bu videoda da switch case yapısına giriş yapacağız. Şimdi hemen yeni bir package açalım. Ders on diyelim. Switch olsun bunun adı. Şimdi switch case de aynı if else gibi aslında bizim bazı şeyleri, koşulları kontrol ettiğimiz yapılar. Hemen bir class açalım. C sıfır bir olsun adı ve main'imizi oluşturalım. Hemen bir örnek üzerinden switch case yapısını görelim. Mesela bizim bir tane integer number'ımız olsun. Tamam mı? Ve ben bu number değerine şimdilik bir diyorum. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Diyeceğim ki switch. Parantezimi açıyorum. Parantezin içine kontrol ettiğimiz yapıyı yazıyoruz. Tamam mı? Number'ları kontrol edeceğiz. Sonra süslü parantezimizi açıp içine giriyoruz ve case yazıyoruz. Diyoruz ki case'in yanına da artık kontrol ettiğimiz şeyi yazıyoruz. Şimdi biz number'ları kontrol ediyoruz, değil mi? Number değerleri neyse onu yazacağız. Ben diyorum ki case bir ise, tamam mı? Sonra da iki nokta koyuyorum. Noktalı virgül değil. Aşağı geliyorum. System out println içinde diyorum ki number is one. Tamam, bu şekilde. Sonra bunu yazdıktan sonra da break diyorum. Burada diyorum ki yani eğer ki benim kontrol ettiğim number değeri bir ise number is bir yaz ve bitir. Artık kodun devamı gelmesin. Çünkü burası çalıştı. Diyelim ki burası çalışmayacak. Yani kontrol ettiğim değer bir değil de iki diyelim. O zaman devam ediyoruz. Diyoruz ki case eğer iki ise system out println içinde number is two diyoruz. Sonra yine break diyoruz. Tamam mı? Birazdan bu breaklerin ne olduğunu ya da bunların ne olduğunu tek tek açıklayacağım. Şimdi case üç diyelim. Sayı üç olursa yine iki nokta. Aşağı geliyorum. System out println diyorum ki number is three. Sonra da yine break yazıyorum. En son bir de biz default yazarız. Hepsini tek tek açıklayacağım. System out println içinde diyorum ki number is not işte one, two or three diyorum. Ve yine break'imi koyup bitiriyorum. Tamam mı? Şimdi bu kodu çalıştıracağız. Diyelim ki benim number değerim yedi olsun. Tamam mı? Kontrol ettiğim yapı yedi olsun. Ben aşağıda number is yediyi görecek miyim? Görmeyeceğim. Bak, number is not one, two or three dedi. Niye? Çünkü şöyle çalışıyor. Switch bizim kontrol mekanizmamız. Tamam mı? Neyi kontrol ediyoruz? Number değerlerini kontrol ediyoruz. Peki nasıl kontrol ediyoruz? Case yapısı sayesinde. Case'in yanına yazdığım şey benim aslında kontrol ettiğim number değeri. Diyorum ki eğer bir ise, yani number bir ise burası çalışacak. bir değilse burası çalışmayacak. Case ikiye gelecek. Yani şu ikinci case'e. Bakacak number iki mi? Number eğer iki ise burası çalışacak. Değilse buraya gelecek. Number üç mü? Bakacak. Değilse en son şu üçü değilse default çalışır. Tamam mı? Şu üçün dışındaki tüm durumlarda default çalışır. yedi bu üçü de olmadığı için default çalıştı ve biz number is not one, two or three'yi gördük. Eğer biz buraya üç yazsaydık o zaman burası çalışmayacaktı. Burası çalışmayacaktı ama burası çalışacaktı. Çünkü benim case'de kontrol ettiğim şey üç ve number değerim de üç. Bu yüzden burası çalışacak. Şimdi çalıştırıyorum.
Number is three değerini görmüş olduk. Şimdi daha güzel örnekler çözelim. Bunun dışında burada aslında amacım konuyu anlatmaktı. Biz burada üç tane şey görüyoruz. Hatta onları da yazalım. Tek tek şu alta şuraya gelelim. Diyelim ki switch bizim kontrol mekanizmamız mekanizmamızdır. Tamam. Başka neyimiz var? Case'imiz var. Değil mi? Case. Switch'in kontrol ettiği, aa, pardon. Switch'in kontrol ettiği bir değere karşılık gelir. Tamam. Şimdi gelelim break kelimemize. Break de aslında bizim her case'in sonuna koymamız gereken zorunlu bir şey. Eğer biz break'i koymazsak burası çalıştığında alt satıra geçecek ve alt satırı da çalıştıracak. Ama break'i koyduğumuzda burası çalıştıktan sonra duracak kod. Devam etmeyecek. Break bunu sağlıyor. Break kodun devam etmesini engeller diyebiliriz aslında. E, default da default değeri de case'in, case'lerin hatta diyelim, case'lerin dışında bir değer varsa onun için kullanılır. Yani bizim aslında default dediğimiz if else'deki else'e karşılık geliyor. If'ler çalışmazsa ya da else if'ler, else her türlü çalışıyordu. Burada da default eğer case'ler çalışmazsa çalışacak bir yapı. Şimdi C sıfır iki diyelim ve daha güzel bir soru çözelim. Main'imizi oluşturduk. Şimdi diyelim ki biz günleri tek tek isteyelim, tamam mı? Mesela kullanıcı bize bir sayı versin. üç desin. O üç dediğinde biz diyelim ki çarşamba. İşte bir dediğinde pazartesi diyelim ya da yedi dediğinde pazar diyelim. Böyle bir yapı oluşturalım. Hemen kullanıcıdan değer alacağım için scanner'ı kullanıyorum. Diyorum ki scanner scan eşittir new scanner. Sonra system dot in. Tamam. Şimdi kullanıcıya diyelim ki lütfen bir numara giriniz. Ama tabii ki bu numaranın biz bir ile yedi arasında olmasını istiyoruz. Tamam. Bunu da hatta print ile yan tarafına alalım. Şöyle. Şimdi bir sayı alacağım için integer diyorum. Integer day diyorum eşittir scan nokta next int. Tamam. Şimdi gelin switch ile. Şimdi biz neleri kontrol edeceğiz? Aslında kullanıcıdan aldığımız şu day'leri kontrol edeceğiz, değil mi? bir, üç, beş gibi rakamları kontrol edeceğiz. Neyi kontrol ediyorsak switch'in içine onu yazıyoruz. Geliyorum switch diyorum ve buraya day yazıyorum. Şimdi kontrol ettiğim yapıyı buraya tek tek yazacağım. Diyorum ki case. Yani eğer kullanıcı bir derse, değil mi? Girdiği sayılardan birisi bir ise system out println içinde ben aslında ne diyeceğim ona? Pazartesi.
Tamam. Sonra da break koymayı tabii ki unutmuyoruz. Şimdi burayı hemen hızlıca devam edelim. Case iki diyelim. Yine system out println içinde salı olsun ve yine break demeyi unutmuyoruz. Aynı şekilde case üç diyelim. System out println içinde çarşamba ve yine break demeyi unutmuyoruz. Bu şekilde yedi günü de yapıyoruz. System out println içinde perşembe ve yine break'i unutmuyoruz. Bunu bu kadar tekrar ediyorum çünkü break genelde hep unutuluyor. Ben de ilk öğrendiğimde çok unutuyordum break yazmayı. O yüzden kesinlikle unutmayın. Yine break diyoruz. Case yedi, pardon altı geldim. Hemen cumartesi biraz uzun sürdü. Ve en sonda case yedi diyoruz. System out println içinde pazarı yazıyoruz. Yine break'i koyuyoruz. Ve eğer kullanıcı bunların dışında bir şey girerse, yani bir ile yedi dışında bir rakam girerse onu da default'a atıyorum. Ve system out println içinde böyle bir gün, böyle bir gün yok diye bir cümle yazdım. Yine break'imi koymayı unutmuyorum. Şimdi gelin çalıştıralım. Hemen kullanıcı bize bir ile yedi arasında bir sayı girsin. Mesela altı girsin diyelim. Bakın cumartesi sonucunu aldık. Peki bir ve yedi dışında bir sayı girerse, dokuz girerse de böyle bir gün sonucunu aldık. Tamam mı? Hadi gelin bu break'lerin neden önemli olduğunu görelim. Tamam mı? Şuradaki break'i ben kaldırayım. Şuradaki break'i de kaldırayım. Bakın hata yok zaten. Hata vermiyor ama şimdi çalıştırayım. bir diyeceğim. Normalde bana pazartesi demesi gerekiyor değil mi? Ama bakın pazartesi, salı, çarşamba dedi. Niye? Çünkü şimdi pazartesiyi okudu. Burada break yok. Buraya geldi salıyı okudu. Burada da break yok. Buraya geldi çarşambayı okudu. Sonrasında break var. Break'i gördüğü için artık devam etmiyor, duruyor. Ama pazartesi, salı, çarşambayı yazıyor. Eğer biz break yazmayı unutursak sonraki kod ister istemez devamında çalışacak ve biz bunu istemiyoruz. Çünkü kontrol ettiğimiz bir yapı var. Eğer bir girerse pazartesi demeli değil mi? Pazartesi ve salı dememeli. Bu yüzden breakler bizim için önemli. Hemen tekrar onları yerlerine yazalım bu şekilde. Tamam mı? Şimdi bir de bir sonraki videoda güzel bir switch case sorusu çözeceğiz. Orada genelde anlatılmayan e, bir yapıya değineceğim. üç dört tane case'in alt alta kullanılması durumuna. Ondan sonra switch case konusu bitmiş olacak. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.